Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünün videosu fırında mısır yapacağız. Evlerimizde imkan olarak suda haşlama mısır yapıyoruz. Ama bu sefer fırında yapacağız. Köz tadında yapacağız. Dilerseniz nasıl yapıyorum tarifime geçeyim. İstediğiniz miktarda kişi başına ne kadar mısır isterseniz o kadar pişirebilirsiniz. Mısırları aldım pazardan, kabuklarını soydum, püsküllerini temizledim, iyice yıkadım ve kuruttum. Daha sonra 50 gram margarinimi aldım. Şimdi bu margarini mısırlarımın dışına sürüyorum. Margarini dolapta biraz bekletin. İyice bir sertleşsin. Mısırların dışına sürmek için daha kolay olacak. Yumuşak olduğunda hem elinize bulaşabilir hem de istediğiniz gibi her yerine eşit süremezsiniz. Ben margarin kullandım ama siz tereyağı kullanabilirsiniz. Ben tereyağı pek fazla kullanmıyorum çünkü et yemediğim için tereyağının da bana koktuğunu hissediyorum. Ama dediğim gibi siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Kurabiyelerde kullanıyorum, poğaçalarda kullanıyorum tereyağı ama bu tür şeylerde tereyağı tercih etmiyorum. Şimdi nasıl yapıyorum? Margarinimi sürdüm. Üzerine tuzladım. Çok fazla tuzlamayın. Çok fazla tuz kaldırmayacak bu közdeki mısırımız. Tam olarak ne yapıyoruz? Mısırımızı iyice yağladık. Her yerine yağ gelecek şekilde. Üzerine tuzunu ekleyeceğim. Eğer çok fazla tuzlu severseniz, bu tuz size az geliyorsa eğer, yerken de ekleyebilirsiniz. Artık yağlı kağıdımı iyice sarıp sıkıştırıyorum. Kenarlarından büzdüreceğim. Bir tarafı sağ, bir tarafı sol olmak üzere döndürüyorum. Ben 4 tane mısır hazırladım ama bu tepsi sanırım 7-8 tane mısır alabilir. Yani istediğiniz kadar mısır yapabilirsiniz. Artık son mısırımı yapıyorum. Yağlayıp tuzladıktan sonra yağlı kağıdı sarıp tepsiye bırakacağım. Folyo kağıda saranlar da var ama sıcaklarda fırında folyo kağıt kullanmıyoruz. O yüzden yağlı kağıt tercih etmelisiniz.
Yağlı kağıtlarımı kontrol ediyorum açılmaması için. Yoksa çok güzel pişmez mısırlarım. Buharda olması gerekiyor çünkü hiç açılmaması gerekiyor. Mısırlarım hediye paketi gibi duruyor şu anda. Hatta kocaman bir sakız paketi gibi oldu. Şimdi fırına gönderiyorum. 230 dereceli fırında 50 dakika pişireceğim. Bu fırın ayarı size yüksek gelmesin. Tam tamına 230'a getirin fırınınızı. 50 dakika boyunca pişmesini bekleyin. Birazcık ılıdıktan sonra aldım. Hala daha çok sıcak çünkü paketlerin içi. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde nar gibi kızardı. Tadı şahane oldu. Tepsim soğuk ama bu paketler, mısır paketlerim çok sıcak. Elimi yakıyor şu anda, dayanamıyorum. Zor zoruna açıyorum. Gördüğünüz gibi her tarafı çok güzel bir şekilde yumuşacık kızardı. Mısırları soğutmadan yemelisiniz. Soğuduğunda mısırlar çünkü çok güzel olmaz. Böyle birazcık ılık hale geldikten sonra hemen yemeye başlayın. Şimdi ben bir tanesinin üzerine baharatlı sos yaptım. Ben bu şekilde seviyorum. Kırmızı biber, karabiber, kekik kullandım. Ben şimdi sizler için tadına bakıyorum. Lokum gibi bir tadı var. Mısırlar taneleri birbirinden hemencik ayrılıyor. Görüyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Tarifimi paylaşarak bana destek olmak isterseniz çok memnun olurum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.